Arkadaşlar merhaba. Daha önce Tesla ile ilgili bir ilgimiz vardı. Bu ilgimizle ilgili olarak bir hayalet gösterge nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili biz araştırma yaptık. Yaptığımız bu araştırmadan sonucu bir JavaScript kütüphanesi ve Node.js kullanarak Raspberry Pi'de bir analog veri üreterek kilometre, hayalet gösterge kilometre saati yapmaya çalıştık. Öncelikle biraz yapıyı anlatacağım. Burada potansiyometre ile analog girişimizi Arduino'nun A0 girişinden dijitale dönüştürerek burada Raspberry Pi'mize seri olarak veri giriyoruz ve bu okuduğumuz seri porttan Node.js vasıtasıyla bunu ekrana yansıtıyoruz. Ekranlarımız da bu şekilde. Şimdi hem bunu göstereceğim. Şöyle potansiyometreyi biraz yaklaştırdığım zaman, evet. Şimdi potansiyometreyi çeviriyorum. Hız kadranımız ve viteslerimiz, devir göstergelerimiz artıyor ve sayfa yenilemeden bunu yapabiliyoruz. Bununla ilgili kodlarımızı, kütüphane versiyonlarımızı sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi kadranda vites var orta kısımda. Diğer sarı olan yer devir saati, mavi olansa hızımızı gösteriyor. Yani bir aracın çok rahatlıkla ABS sensöründen gelen bir hız verisini bu şekilde hayalet gösterge olarak yapabiliyoruz. <clears throat> Biraz daha yapıdan bahsedeceğim. Burada Raspberry Pi'mizin GPIO pinleri var. Burada seri porttan veriyi Node.js'e okuyoruz ve socket programming'de client tarafımıza, yani bu tarafa veriyi gönderiyoruz ama herhangi bir sayfada bir refresh olmuyor. Direkt socket programming'le verilerimi alıyoruz. Buradan da mesela PuTTY programıyla gösterdiğim zaman şu anda verilerin aktığını görüyorsunuz. Tam odaklayabilirsem. Şu anda potansiyometreyi arttırıyorum, azaltıyorum. Hemen burada zaten bizim kilometre saatimizde gerekli tepkiyi veriyor. Bakın arttırıyorum hızı. Kodlarımızda burada HTML tarafımız. HTML, bunlar JavaScript kodlarımız. Client tarafında çalışan. Bu da Raspberry Pi'de Node.js tarafında çalışan kodlarımız. Bu kodları ve kütüphaneleri YouTube'da paylaşacağım. Yorumlar kısmında paylaşacağım. Sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kütüphane versiyonlarını ve bütün kodları paylaşacağım. Tasarımda paylaşacağım. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Tekrar bir daha göstergemizi şöyle çalıştırırsak.
Evet, devir göstergemiz, viteslerimiz, hızımız potansiyometreden aldığımız analog veriyle değişmekte. Siz bunu dediğim gibi ABS sensöründen veya crank sensöründen yaptığınız zaman hayalet gösterge çalışacaktır. Çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri izlemeye devam edin. Teşekkürler. İyi günler.